Merhabalar sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Bakalım kartlarımız size neler söyleyecek. Aslanlar, güzel bir kazanç oluşmuş. Kovanı artık doldurmak üzeresin. Maddi sorunlarınla ilgili pürüzler yavaş yavaş ortadan kalkıyor gözüküyor. Rakiplerine, düşmanlarına karşı kuvvet kazanacağın bir hafta. Evet, zorlu bir mücadeleden çıkmış gibi gözüküyorsun. Ya da uzun süreli bir e, işte grup çalışması, etüt çalışması vesaire her neyse sonunda mükafatını almışsın. Ve bu zorlu çalışma, bu zorlu süreç senin maddi olarak da güçlenmene sebep olmuş diyebilirim. Geçmişte kalmış olan bir insan, bir ilişki veya bir insanla alacak verecek meselesi, birazcık canınızı sıkan bazı olaylar artık yavaş yavaş gidiyor. Çünkü bir yenilenme sürecindesiniz. Ee, doğurganlığın, e, bereketin, verimin artacağı bir dönem. Aslanlar sizler için bu hafta. Bolluk, bereket, bilgelik, başarı, düşünceler iş yerinizde olsun, çevrenizde olsun, saygınlığınızın ve itibarınızın artacağı bir süreç. Güzel bir yenilenme bu hafta sürprizlerle geliyor aslanlar size. Ee, kendi iç dünyasında bazılarınız böyle derin düşüncelere dalmış, yeni kararlar almak üzere. Ee, başka bir şehre taşınmayı düşünebilir. Başka bir ülkeye gitmeyi düşünebilir. Yurt dışındaysa dediğim gibi başka bir memlekete gitmeyi düşünebilir. Veya kendi işi ise işini geliştirmeyi düşünebilir. Adeta küllerinden doğacaksın. Etrafındaki insanlar da hayretler içinde seni izleyecekler. Sevgili aslanlar, bu hafta sana olumlu geliyor. Mahkemen, davan varsa, bir haksızlığa uğradıysan adaletin kılıcı da çekilmiş. Aslanın en büyük korkusu yenilgidir. Aslanın en büyük korkusu haksızlığa uğramaktır. İşte sevgili aslan kardeşim, bunlar korktuğun hiçbir şey başına gelmeyecek diyebilirim. Çocuk özlemi duyuyorsan bir bebeğin müjdesi gelebilir. Çocuklarınla ilgili sıkıntılı bir süreç atlatmış olabilirsin. Artık ferahlama var. Ee, hile, ihanet, yalan, dolan, bunları tamamıyla hayatından çıkarıyorsun bu hafta. Kısa bir seyahat gündeme gelebilir. Alacağınız bir haberle apar topar gitme durumunuz söz konusu olabilir. Kolay kazançlar var. Yani e, hakkını alacaksın. Emeğin karşılığını alacağın bir süreç aslanlar. Sadece öfke patlamalarına dikkat edin. Sakinliğinizi koruyun. Çünkü bu güzel gelişmelerin sonucunda sizin mutluluğunuzu kıskanıp sizi tahrik etmeye çalışan insanlar olabilir. Size e, sözlü atıfta bulunanlar olabilir. Bence hiç oralı olmayın, kulaklarınızı tıkayın.
Sabrının, mücadelenin karşılığını alıyorsunuz. Evli bir aslansanız veya e, evli aslan bir bayanı ve eşinizin işleriyle ilgili sıkıntılı dönem atlattıysanız artık bolluk bereket geliyor. Sürpriz bir hamilelik de söz konusu olabilir. İşte üç çocuğum var yetiyor Allah'a şükür dediğin anda bir de hamile olduğunu öğrenme durumum var. Aslan beyleri biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Hem manevi olarak hem maddi olarak çok yoruldunuz belki. Biraz kendinize zaman ayırmanız iyi olur. Bir evlilik e, kararı alınmış olabilir. Bir söz, nişan. Artık kızımız, genç kızımız düğün tarihini bekliyordur. Bunun telaşı, bunun tedirginliği var sanki. Ee, bazı aslan burçlarımızda biraz duygusallık e, öne çıkabilir. E, bu da yaşadığı bir kayıp, evladını kaybetmiştir, ailesinden birini kaybetmiştir, çok sevdiği birinden ayrılmıştır. Bunları düşünüp biraz duygusallaşabilir, bu da doğal. Ama genel olarak ununu eliyorsun, eleğini asıyorsun, öyle gözüküyor. Depresyon modundan çıkın. Bir ilişki bittiyse bitmiştir, zorlamaya gerek yok. Seven insan zaten yanında durur. Eğer yalanlarla gelip gidiyorsa zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Ee, başka birine ait bir insanı, bir kadını, bir erkeği elde etmeye çalışıyorsanız ve bu yüzden huzursuzlukta yaşıyorsanız yapmayın. Çünkü başkasının gözyaşı üzerine mutluluk kurulmaz canlarım. Duygu ve düşüncelerinde dengelenme, netlik kazanacak, risk almaktan çekinmeyeceksin. Biraz karın ağrısı, mide ağrısı zorlayabilir, rahatsız edebilir sizi bu hafta. Diz kapağıyla ilgili, bacaklarla ilgili ufak tefek sıkıntılar çıkabilir. Aile büyüğünüz, babanız, kayınbabanız vesaire ufak bir rahatsızlık mı geçirdi? Allah şifa versin. Bununla ilgili biraz telaş olmuş olabilir ama korkulacak bir şey yok. Değerinizin anlaşılacağı, farkınızın anlaşılacağı, kıymetinizin bilineceği bir hafta gözüküyor sevgili aslanlar. Aslan beyleri kral gibi tahtınıza oturmuşsunuz. Artık böyle yüksekten bakıyorsunuz insanlara. Hukuksal bir e, durum varsa, bir borç yüzünden bir mahkemeli olduysanız, tazminat davası, nafaka davası, bununla ilgili çok sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Çok düşünüyor olabilirsiniz. Artık yeter, ne olacaksa olsun diyebilirsiniz. Ne olacaksa olur inşallah. Ama genel olarak aslan burçları ekonomik olarak rahatlayacağınız, duygusal olarak yeni kararlar alacağınız bir hafta sizi bekliyor gibi. Umarım hakkınızda her şeyin hayırlısı olur canlarım.
Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyoruz. Mama ve suyunu ihmal etmiyoruz inşallah. Sahiplenme imkanımız varsa da bir canı sahiplenelim kardeşlerim. Güzel bir hafta geçirin. Sağlık dolu, mutluluk dolu bir hafta geçirin. Hiç kimseyi kafanıza takmayın. Hiç kimse içinde değerlerinizden vazgeçmeyin. Bir şey söyleyeceğim. Arkamdaki tablo için çok laf geliyor. Abla tablo eğri. Hayır değil çocuklar, ben onu özellikle öyle yaptım. Verev koydum. Bunu da söyleyeyim çünkü sürekli cevap <laughs> vermek istemiyorum. Tablom eğri değil. Tablo, tablomu ben öyle astım. O şekilde asmak zorunda kaldım. Onun için inşallah buna da cevap almıştır bazı kardeşlerimiz. Allah'a emanet olun. Sevgi dolu, mutluluk dolu bir haftanız olsun inşallah. Kendinize iyi bakın diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.